Ya Ali neredesin sen? Sabah köründen beri seni bekliyorum burada.
Bitti mi bağırman?
Ya Ali sen benimle dalga mı geçiyorsun ya? Dün gece beni aradın. Sabaha karşı yola çıkacağım. Sen de hazır ol beni bekle. Gelip seni alacağım dedin. Sonra da ortadan kayboldun. Saatlerdir telefonun kapalı. Sana bir şey oldu sandım, kafayı yedim burada.
Bana bir şey olmadı, ben iyiyim.
Sen iyisin ama ben çok kötüyüm burada.
Bak, eğer böyle bağırmaya devam edersen telefonu kapatırım, bir daha da benim sesimi duyamazsın.
Aa şuna bakın ya. Adam hem suçlu hem güçlü. Sen bir de utanmadan beni tehdit mi ediyorsun? Sen ne biçim adamsın ya? Sen dün gece bana söz vermedin mi Ali? Gelip seni alacağım. Bir daha da yalnız bırakmayacağım diye ha? Ha Ali? Alo? Heh. Bir de telefonu yüzüme kapat böyle. Aferin sana, aferin. Allah kahretsin ya. İlk önce benden bu yaptığın kabalık yüzünden özür dileyeceksin Ali.
İyi günler efendim. Ben oda servisinden arıyorum.
Çok affedersiniz. Ben başka birinden telefon bekliyordum da.
Hiç önemli değil efendim. Bugün otelimizin mutfağının özel tatlı günü de efendim. Eğer uygun görürseniz size de özel ikramımız olarak bir tabak tatlı getirmek istiyoruz.
Tamam olur. Getirin.
Hemen gönderiyorum efendim.
Teşekkürler.
Alo.
Alo. Az önce kiminle konuşuyordun sen?
Kısaca sana ne desem yeterli bir cevap olur mu acaba?
Nazlı. Soruma bir cevap verir misin? Az önce niye meşguldü telefonun? Kiminle konuşuyordun?
Önce telefonu yüzüme kapattığın için benden özür dileyeceksin Ali.
Hadi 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 hadi.
Gel. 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 Yürü, yürü. Hadi hadi hadi.
Ya abi yapmayın ya.
Geç. Geç.
Nasıl ya?
Geç.
Geç geç.
Hadi hadi hadi. Kitle.
Nazlı bak. Sana son kez soruyorum. Az önce kiminle konuşuyordun telefonda? Benden başka kim biliyor senin orada olduğunu?
Kimse bilmiyor, merak etme. O da servis aradı sadece.
Oda servisi mi?
Tatlı tabağı ikram edeceklermiş bana. Neyse ki şu hayatta benim iyiliğimi düşünen bazı insanlar var hala.
Oda servisini sen mi aradın, onlar mı seni aradı Nazlı?
Önce bir özrünü alayım.
Nazlı, oyunu bırak, cevap ver. Onlar mı seni aradı?
Evet, onlar beni aradılar. Ne var bunda? Ali sen ne zaman gelip beni almayı düşünüyorsun? Ya bu ay sonuna kadar gelir misin? Ona göre ben bekleyeyim seni.
Ali bekle, sakın kapatma. Oda servisi geldi galiba.
Nazlı, sakın açma kapıyı Nazlı! Nazlı! Duydun mu dediğimi? Nazlı!
İyi günler efendim.
Buyurun. Şöyle bırakabilirsiniz. Teşekkür ederim.
Hatırladın mı beni? Nasılsın güzelim görüşmeyeli?
Defol git buradan. Ne istiyorsun benden?
Alo! Beni duyuyor musun? Alo! Rahat bırak o kızı. Alo! Bırak dedim sana. Alo!
Bırak!
Sakın ona dokunayım deme. Duyuyor musun? Alo! Alo!
Alo.
Hemen o kızı rahat bırak. Yoksa seni gebertirim. Yemin ediyorum gebertirim seni.
Dur bakayım tahmin edeyim. Yoksa sen Maraz Ali misin?
Sana hemen o kızı rahat bırak dedim. Yoksa Hikmet abine yaptığımın aynını, hatta daha da beterini sana yaparım.
Ama Hikmet abinin bize vasiyeti var. Maraz Ali'nin sevgilisini gebertmezseniz, hatta gebertmeden önce de bir güzel canını yakmazsanız cehennemde düşerim peşinize dedi. Şimdi biz bu kızın canını yakmazsak rahmetliye çok ayıp olur. <laughs> Değil mi Maraz Ali?
Ali ne olur bir şey yap ne olur gel kurtar beni.
Kusura bakmazsan benim şimdi kapatmam lazım Ali kardeş. Biraz işim var da burada. <laughs> Ben diyorum ki geçen defa işimiz aceleye gelmişti. Sana tecavüz etmeye fırsatımız olmamıştı. Gider ayak bana bir güzellik yapsan, şöyle öpüşüp, sevişip, koklaşıp vedalaşsak çok daha güzel olmaz mı bebeğim? Ne dersin?
Buyurun efendim. 1115 numaralı odadaki eşim tehlikede. İçeride silahlı bir saldırgan var. Lütfen hemen jandarmaya haber verin.
Peki hemen arıyorum efendim.
Çabuk üzerindekileri çıkar.
Ya ben size ne yaptım? Ne istiyorsunuz benden?
Sana çıkar dedim. Otur, geç şöyle. Hadi. Niye bekliyoruz? Ya da sen dur. Hiç zahmet etme. Ben yırtarım üzerindekileri.
Silahını bırak, teslim ol. Kıpırdama, sakın kıpırdama.
Yürü hadi yürü.
İn aşağı, in, in. Hanımefendi buyurun aşağı inin lütfen.